Evet sevgili arkadaşlar, önümüzde bir ay tutulması var bildiğimiz üzere yedi Eylül'de. Bununla ilgili şimdi sizlere hem burçlara özel etkilerini açıklamaya hem de ay tutulmasının bize ne anlatmak istediğini aslında e, anlatmak için geldim diyebilirim. Şöyle söyleyeyim, gerçekten Eylül ayı öyle bir ay ki ay tutulması arkasından yirmi bir Eylül'de bir güneş tutulması da olacak. Yani bizi önce bir dibe çekecek gibi böyle bir krizli bir sistem olacak. Ancak sonradan gerçekten ışığa yükseltecek. Özellikle Kasım aylarında daha harekete geçeceğiz, geçeceğimiz bir dönem olacak arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili yedi Eylül'de Balık burcunda gerçekten çok önemli bir ay tutulması yaşayacağız. Bu öyle bir tutulma ki hem bizi iki bin altıya götürecek hem de geleceğimizi yeniden şekillendireceğiz. Hadi şimdi gelin birlikte bu mesajı en derin haliyle çözmeye çalışalım. Şimdi tutulmanın öneminden birazcık sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Tutulmalar her zaman kadersel dönüşümlerin habercisidir. Yani hayatımızda artık zamanı geldi dediğimiz, ertelediğimiz, yüzleşmekten kaçtığımız konuları önümüze getiriyor. Bu da yani şöyle söyleyeyim, yedi Eylül iki bin yirmi beş, şimdi bu iki bin altıdaki ay tutulmasıyla neredeyse aynı derecede gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani gökyüzü bize diyor ki aslına baktığınız zaman iki bin altı, iki bin yedi hangi kayıplar seni sarstı? Hangi başlangıçlar seni büyüttü? Şimdi o dersin yeni bir perdesi aralanıyor diyebilirim sevgili arkadaşlar. Şimdi bununla birlikte bir de burada e, birleşecek olan bir zümrü e, Zümrüdü Anka yıldızı var. Achernar sabit yıldızı arkadaşlar. Bu yıldızdan da size şöyle bahsedeyim. Bu tutulmanın en güçlü yanı aslında bu Zümrüdü Anka yıldızıyla kavuşması diyebilirim. Yani çok hızlı döndüğü için bu yıldız gökyüzünde bir mavi yumurta gibi gözükür. Bu yüzden de ona Zümrüdü Anka yumurtası da denilebilir. Anlamı zaten biliyoruz. Küllerinden yeniden doğmak. Hudhud kuşunun yedi kapıdan geçerek aslında kendisinin anka olduğunu fark etmesini anlatan sembolle de bağlantılıdır. Aslında ay tutulmasının mesajı bizlere ne kadar net, farkında mısınız? Yani bununla birlikte aslında kişiye yine ilahi adalet, büyük dönüşümler, yıkım ve yeniden doğuşu da getirebilir. Her şey bizim elimizde. Kimi zaman da dini, kamusal ya da devletsel olaylarla da bağdaştırılabiliyor arkadaşlar. Şimdi hayatında kaybettiğin her şey aslında sana farklı bir formda geri dönecek desem, Ama desem, buradaki bir ama var arkadaşlar, bakın. O ama da sen yeter ki bırak, akışa teslim ol, ilahi plana güven, sisteme güven ve yeniden doğmana izin ver desem bana ne derdiniz? Yorumlarda mutlaka bunun cevabını da bekliyor olacağım. Şimdi tutulmadan geldik. Bazı gezegenlerin de tabii ki de etkisi var. Bazıları analitik derece dediğimiz yirmi dokuz derecede. Şimdi Mars bu haritada birazcık etkin olacak. Yani mücadele, cesaret, işte hareket etme konusunda bizi birazcık <clears throat> yani evet tamamla bırak diyor ama Kasım ayı gibi harekete geçmen gerektiğini de söylüyor arkadaşlar. Aynı zamanda Satürn biliyorsunuz Balık burcunda, retroda ve yirmi dokuz derecede. Yani diyor ki dersini alamazsan sınıfda sınavdan geçemezsin. Dersini alamadığın zaman ne yapıyorsun? Sınıf tekrarı yapıyorsun. İşte bunu yapmamamız için bağlı kaldın, vazgeçemediğin ne varsa yüzleş, bırak, tamamla. Bu her şey olabilir hayatınızda. Hayatınızı şöyle bir gözden geçirdiğinizde zaten bunların farkına varacaksınız. Bununla birlikte Ay, Jüpiter ve Lilith üçgeni de benim dikkatimi çekti haritada. Özellikle bunu su burçlarında olması da olumlu bir enerjiyi anlatıyor. İşte hayaller, umutlar, arkadaşlıklar, manevi bağlar güçlenebilir. Buradaki Lilith'e birazcık sadece karşı temkinli davranmak lazım. Tam da ikili ilişkilerin olduğu yerde oraya bakmak gerekiyor. Sağlık açısından da Başak Balık aksı tetiklendiği için bağışıklık sisteminiz, mide problemleriniz, bağımlılıklar ya da psikolojik süreçler gibi e, süreçler, rahatsızlıklar ön plana çıkabilir arkadaşlar. Buralarda dikkat etmeniz gerekiyor. Bu dersten almamız gereken asıl ders, yani öğrenmemiz gerekenler: bırakman gerekeni bırakman, akışa güvenmen, teslim olman, geçmişi affetmen ve tamamen kapatman, küllerinden yeniden doğabileceğini lütfen hatırla. Ben değişirsem dünya değişir bilincine gelebilirsin. Kaçınman gerekenler ise bağımlılıklar ya da takıntılar. Hani bazen takıntılarımız olur. Onu bir yapmamaya çalışın, onu bir bırakmaya çalışın. Bakalım neler olacak hayatınızda. Kontrol etme çabasını bırakın mesela. Ya da borç veya riskli finansal adımlardan kaçınmanızı tavsiye edebilirim. Aynı zamanda da sağlığınızı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Özellikle yengeç burçları için. Şimdi zaten burçların etkilerine geleceğim. Buradan da bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi burçlara etkilerine gelecek olursam koç ve yükselen koçlar için şunu söyleyebilirim. Şimdi on ikinci evde gerçekleşecek olan eee, bir tutulma var. Gizli kapaklı işler ya da psikolojik bağımlılıklar. İşte e, bilinçaltı, rüyalar. Bakın, sistem seni kurtarmak istiyor.
Hani bir şeyleri kapatıyoruz, bir şeyleri artık kurtuluyoruz ya bir şeylerden. Gizli saklı işler açığa çıkabilir. Aynı zamanda gizli düşmanlıklardır da. Kendi ruhsal bilincini resetlemek zorundasın sevgili koç ve yükselen koçlar. Yani eğer bir hastalığın varsa, eğer bir sağlık sorunun varsa tedavi sürecine gitmek senin için gerçekten iyi olacaktır. Aynı zamanlarda bu on ikinci ev toplu ya da kapalı alanları da anlatır. Bu konularda gündemin varsa işte hastaneler, hapishaneler gibi gibi sistem seni bazı durumlarda zorlasa da kriz çıkarsa da tamamlanacağını gösterir. Aynı zamanda sevgili koçlar ev, yuva, aile konularında da bunlar yaşanabilir. Yani sana diyor ki sistem bazı fırsatlarım var. Bunları senin görmen gerekiyor. Bazı şanslı durumların, bazı fırsatların senin aile köklerinden de gelebilir. Sistem sana göremediklerini göstermeye çalışır. İşte maddi değerler olabilir, manevi değerler olabilir. Bazı maddi değerler hakkında sonlanmalar yaşayabilirsin. Bazı bağımlılıklarını bırakman gerekiyor. Kendini dediğim gibi ruhsal olarak resetle derim. Alışkanlıklarını, yani sana iyi gelmeyen alışkanlıklarını bırakman gerekiyor sevgili koç ve yükselen koçlar. Evet, şimdi geliyorum sevgili boğa ve yükselen boğalar. Sosyal çevre, arkadaşlıklar, umutlar sizin gerçekten güzel bir evinizde gerçekleşiyor olacak. Yani bir hayaliniz, bir umut, umudunuz, işte hmm, güzel bir ev istiyor olabilirsiniz, araba istiyor olabilirsiniz. Sosyal çevre, işte ablanız, abiniz varsa yani buralarda bu konuları şöyle bir gözden geçirin. Özellikle on birinci ev konularını, yani sosyal çevre, arkadaşlıklar, umutlar, aynı zamanda abi ve ablayı da anlatır. Yani işe yaramayan çevrelerden özgürleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Maddi fırsatlar size de gelecek. Maddi fırsatlar gelecek ama önce bırakman gerekenleri bırakman gerekiyor. Yeni bir hobi edinebilirsin. Yeni bir sosyal çevreye girebilirsin. Yani senin sosyal çevren sana artık bir şey vermiyorsa bırak diyor. Yani şunu da söyleyebilirim aynı zamanda e, çocukla ilgili. İşte hamile kalmaya çalışıyorsunuzdur ama bir türlü e, olmuyordur. İşte hasta anne süreciniz vardır, e, başka süreçler vardır. Bir şeyleri tamamlamanız gerekiyorsa, bir şeyleri bırakmanız gerekiyorsa artık lütfen sana diyor ki bırak. Bırak.
Ee, Bununla birlikte eğer para konularıyla ilgili e, beklenmedik durumlardan size paralar gelebilir. İş yeri ya da kariyer hayatınızda birazcık zorlanabilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, dönüşüm yaşamanız da an meselesi olacak. Para konularında da özellikle maddi konularda da size güzel fırsatlar olacak. Yani ilişkilerde de aynı zamanda sevgili boğalar, önce tamamlaman gerekenleri tamamla, sonra tekrardan kendine zaten güzel bir yol çizeceksin. Yeni hobi edinebilirsin. Çocuklarla da ilgili eğer çocuğunuz varsa yeni hobi e, ya da çocuklarla ilgili yeni fırsatlar önünüze gelebilir. Yeni bir yol çizebilirsiniz sevgili boğalar. Şimdi geliyorum sevgili ikizler ve yükselen ikizlere. Kariyer, toplum önü, bazı ikizler ki çoğu yükselen ikizler belki de işlerini bırakacaklar arkadaşlar. Yani burası aslında hem eşinin ailesinin olduğu yer, hem senin sosyal statün, hem toplum seni nasıl görüyor, hem de takıntı yaptığın yerler diyebilirim. Gerçekten bir sürü yükselen ikizler işini bu süreçte bırakabilir. Eğer memnun değilsen, tamamlaman gerekiyorsa, bırakman gerekiyorsa bırakmanı tavsiye ederim. Neden? Çünkü Allah senin için çok daha güzelini hazırlıyor diyebilirim sevgili ikizler. Bununla birlikte taşınma durumlarınız söz konusu olabilir. Yeni bir ev düzeni, yeni bir e, farklı bir yere gitme, farklı bir düzen değiştirme, e, bu gibi durumlar olabilir. Ayrıca arkadaşlar e, şunu da söyleyebilirim sevgili ikizlere. Hani iş bırakılabilir vesaire dedim ya. Bu durumda şans sizden yana olacak. Belki de tazminatınızı alıp gideceksiniz. Öyle de söyleyebilirim. Ee, aileden yani aile yanındaysanız ve artık ayrılmanız gerekiyorsa e, ayrılın. Yani ben bunu yapamam, olmaz, işte zorlama e, vesaire demeyin. Bunu yapmaya çalışın. Çünkü sevgili ikizler, değişimlere açık olduğunuz takdirde e, ani beklenmedik durumlarda aileden destek alabilirsiniz. Yurt dışı işleriniz varsa destek alabilirsiniz. Para konularında ya da kardeşlerle ilgili güzel fırsatlar, yani yakın çevreyle ilgili, iletişimle ilgili size güzel fırsatlar e, önünüze gelebilir. Burada gözünüzü birazcık açmanızı isteyeceğim sizlerden. Bu fırsatları sadece gerçekten o farkındalığı gördüğünüz anda göreceksiniz. Çevresel, kadersel etkilerde sizden yana e, söz konusu olacak sevgili ikizler. Yani çevrenden gelebilecek konulara farklı bakış açısı ile görüp onları değiştirip dönüştürebilirsin diyor sana sistem. Çünkü asıl sistem burada diyor ki ne diyor? Bırakın. Bırakın arkadaşlar, akışa güvenin diyor. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçlere geldiğimde Jüpiter birinci evde sevgili yengeçlerin. Birazcık dikkat diyorum sevgili yengeçlere çünkü kilo alma durumları olabilir.
Yani şans sizden yana olacak. Sadece görmeyi seçin sizler de. Kilo alma durumlarınıza birazcık dikkat edin ve hastalığınız varsa, doktora gitmeniz gerekiyorsa sakın ama sakın lütfen ihmal etmeyin. Tamamlamanız gereken şeylerden biri de ee, sevgili yengeçler, inanç sistemini lütfen bir gözden geçir. Yani inanç sistemi dediğim aslında arkadaşlar senin e, yerine oturtamaya, oturtamadığın işte ım, olumlamaların, zikirlerin belki de ağzından bir kelime çıkıyor ama bu ne kadar olumlu bir düşün, bunu bir dönüştürmeye, bir e, yenilemeye, güzelleştirmeye çalış diyebilirim sevgili yengeçlere. Bununla birlikte yerine oturmayan şeyleri, eksik olan şeyleri tamamlamaya çalış. Özgürleşmen gerekiyor sevgili yengeç. İşte eee, nasıl özgürleşmen gerekiyor? Yani yolculuklara gündemde olacak. Eee, bazı aşırılıklara dikkat etmen gerekiyor olacak. Evet, Jüpiter sana sa- şans getirecek ama aşırı olma diyor. Eğitim, akademi konularında şanslı olabilirsin. Bununla birlikte yurt dışı gündemleriniz olabilir. Akademik gündemleriniz varsa lütfen bu konular hakkında olumsuz düşüncelerinizi bırakın. Lütfen. Yani olumlu düşünmeye çalışın. Çevresel faktörler sizi etkileyebilir. İşte eee, yakın çevrenizde sorduğunuz bazı şeylerden güzel şeyler, yani destek alabilirsiniz. Bu yüzden tamamlamanız gereken şeyler hastalığınızı özellikle sevgili yengeçler sakın ihmal etmeyin ve inanç sisteminizi şöyle bir olumlamalarınızı gözden geçirin derim. Sevgili aslan ve yükselen aslanlara geldiğimde ise sekizinci evde derinden gelen bir eee okült bilgiler mi diyeyim, rüyalar mı diyeyim, bilinçaltı durumlarıyla ilgili, sağlıkla ilgili durumları e, burada göz önüne koyuyor tutulma. Yani şöyle söyleyebilirim. Ruhsal olarak lütfen kendini cezalandırma artık sevgili aslanlar. Bitir ve bırak. Aileden güzel bir destek alabilirsin sevgili aslanlar. Ve bu durumda şimdi sekizinci ev birazcık daha krizli bir ev olduğu için şimdi eğer bırakman gereken ne varsa tabii ki de bırakman gerekiyor ancak bununla birlikte şöyle düşün. İşte bir kredi çekeceksin ama önceden çekmiş olduğun bir kredin varsa ilk önce onu yapılandır. İlk önce onu kapat. Sonrasında tabii ki de çekebilirsin. Burada çok riske girme derim. Ee, borçlarını tamamlayabilir birçok aslan. Aileden destek alabilirler. Sadece ruhsal olarak birazcık daha kendine değer vermeni bekliyorum sevgili aslanlar. Geliyorum şimdi sevgili Başak ve yükselen Başaklara. Başaklar zaten e, bu tutulmanın baş e, sahnede diyebilirim yani. Yedinci evde, ikili ilişkilerde e, ne diyor size aslında?
İkili ilişkiler, ortaklıklar, bakın senden ve sizden geçecek. Başak'ta bu ay tutulması arkadaşlar ben ve biz dediğimiz akstan geçecek. Yani bu da ne demek? İkili ilişkiler, evli olabilirsin, ilişkin olabilir, sevgili olabilirsin, ortağın olabilir. Bakın sosyal çevre etkilerin olabilir. Kendinle ilgili bitir, bitirmen, bırakman gereken ne varsa artık sana bırak diyor. Bırak diyor. Bir nehre giriyorsunuz. Orada böyle bir e, o suyla o suyu içiyorsunuz diyelim ya da yıkanıyorsunuz. O su akıp gidiyor değil mi? Yani aynı suyla ne yapıyorsunuz? İki defa yıkanmıyorsunuz. İşte o, o yüzden sana diyor ki olmuyorsa bırak. Sosyal çevrenden güzel bir dönüşüm olacaksın. Ortaklık ve evlilik konularında da gerçekten güzel bir dönüşüm yaşayacaksın. Bu konuda destekleniyorsun gökyüzü tarafından. Yani belki para harcayacaksın. Belki sendeki olan para e, paylaşmak durumunda kalacaksın. Belki sende kalmayacak o para. Belki alman gerekeni e, alamıyorsan bırakman gerekeceksin sevgili Başak. İşte ne zaman bırakacaksın? O zaman ışığa doğru gideceksin. Bunu da unutma sakın. Şimdi geliyorum sevgili artık terazi ve yükselen terazilere. Terazilerin de tam da altıncı evinde gerçekleşiyor arkadaşlar. İş, sağlık, e, günlük rutin işler. Yani burada aslında terazilerin de çok iyi değil ama kendinizi artık şöyle bir stresten uzak bırakın derim sevgili terazilere. Rutinlerinizi lütfen düzene sokun. Strese, kendi stresinize lütfen artık bir son verin. Çünkü çevresel faktörler tarafından gerçekten destekleneceğiniz bir dönemden geçiyor olacaksınız. Sosyal statünüz daha iyi hale gelebilir. Şimdi altıncı evde olduğu için evet çok iyi olduğu söylenemez ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben de terazi burcu ve benim de altıncı evimde gerçekleşecek. Şimdi bu nasıl bir şey? Şöyle düşünün. Ee, günlük rutinleriniz vardır. İşte sabah işte yedide kalkıyorsunuzdur, bir meditasyon yapıyorsunuzdur. İşte yarım saat, işte bir saat, işte ondan sonra farklı bir rutininiz vardır ama bu rutin bir bozulmuştur, bir gitmiştir bu yaz döneminde. İşte bunları tekrardan bir düzene sokmanı istiyor senden. Sağlı, sağlığını ihmal etme diyor. Günlük rutinlerine bir bak diyor gibi gibi e, düşünebilirsiniz. E, sağlık sorunlarınızı lütfen ihmal etmeyin. Sosyal statünüzde gerçekten ilerleme şansınız var. Yani psikolojik olarak işte hastalığa yol açan ya da hastalık hastası durumlarınızı ya da rutinlerinizi rayına sokamadığınız şeylere bırakmanız gerekiyor. Yani bu durumda da zaten Size şunu söylüyor. Mars da birinci evde. İşte bu girişim zaten sende var. Sizde var. Sosyal statünüz çok daha iyi hale gelebilir sevgili teraziler. Bunu unutmayın. Şimdi geliyorum sevgili akrep ve yükselen akreplere arkadaşlar. Evet sevgili akrepler, aşk, çocuklar, eğlence, hobiler. Yeni bir hobi, yeni bir aşk. Eğer var olan bir ilişkiniz yoksa çocuklarla ilgili dönüm noktaları olabilir. Ruhsal olarak yeniden doğuş için kalbini açmaya seni yöneltiyor. Yani şöyle söyleyeyim. on birinci evde bir güneş yeniden doğumu olabilir, ruhsal e, kendinizle olan kavgalar olabilir. Yeni bir hobi edinebilirsiniz. Belki bir aşk bitecek. Belki e, çocuğunuz yurt dışına okumaya gidecek, belki başka bir şehre gidecek. Yani belki çocuklarınızdan işte okul sebebiyle ya da farklı bir sebeple ayrılacaksınız. Ayrılamam, yapamam, edemem demeyin arkadaşlar. Çünkü burada bırakmanız gereken ne varsa bırakmanız gerekecek. Sevgili yay ve yükselen yaylara geldiğimde aile, evler ve kökler demek istiyorum. Ayrıca bazı yaylar da Uranüs'ün yedinci evde o sürprizlerle karşılaşma olasılığı da işte taşınma, bazı ilişkilerin bitişi ya da başlangıcı, aileyle ilgili bir dönüşüm de yaşatabilir. Ama kariyerde güçlü bir eee, dönüşüm var diyebilirim, yükselme var diyebilirim. Yani şöyle söyleyeyim, şimdi Uranüs yedinci evde olduğu zaman arkadaşlar kırılması gereken ne varsa, netleşmesi gereken ne varsa artık kırılacak, eee, netleşecek diyebilirim. Ani gündemler, ani taşınmalar, işte aile, eş, eşinizin ailesi ya da bazı ilişkilerin bitmesi gibi durumlar yaşanabilir. Sen bitir, zaten kariyerinde yükseleceksin. Plan yap. Zaten Kasım'da başlayacağız bu planlara diyebilirim sevgili arkadaşlar. Geliyorum sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklara, iletişim, kardeşler, yakın çevre. Yani şöyle söyleyebilirim. Sistem sana diyor ki sevgili Oğlak, e, eski düşüncelerini yık, sistemini yık. E, sana daha güzeli gelecek. Sistemle, inançla ilgili varsa değiştirmen gereken ne varsa hepsini değiştir. Kardeşlerle ilgili ya da iletişim konularıyla ilgili neyi bırakman gerekiyorsa özellikle yakın çevrenle ilgili. Yani kendi sistemini değiştir diyor. İşte sen sabah kalkıyorsundur saat sekizden dokuza kadar şunu, dokuzdan ona kadar, belki de artık bu sistem sana yaramıyor. Kendi sistemini değiştir. İkili ilişkilerde de eğer bir ortağın varsa ya da ticaretle uğraşıyorsan bazı yaptıkların, bazı bırakamam dediğin noktalarda bitebilir sevgili oğlaklar. Yani senin de düşünce sistemini yık, yeniden başla diyor aslında ay tutulması. Aynı zamanda eğitim, yazı ve iletişim alanında da sana güzel bir dönüşüm veriyor.
Borç, ortaklık konularında da birazcık daha temkinli ol. Bazı şeyler bitebilir, bazı şeyler başlayabilir. Bırakamam, edemem, yapamam deme diyor sistem diyebilirim arkadaşlar. Geliyorum sevgili kova ve yükselen kovalara. Para, değerler ve güven evinde gerçekleşecek olan bu tutulma, parayla ilgili zararlı alışkanlıklardan kurtulmanızı, eee, karşı tarafın parasına yani ortak paraya güvenmemeyi, işte kendi paranı yaratmanı, maddi olarak kendini resetlemeni söylüyor olabilir. Şimdi Plüton birinci evde dönüşüm şart. Kovalar için. Para konuları, değer, işte parayla ilgili zararlı alışkanlıklar, kendini bir soyutla diyor. Şimdi bir miras gelecektir. İşte e, karşı tarafın bir parası vardır. İşte eşinizin tarafından gelecek bir para vardır. Bu paraya güvenme bir diyor. Bir güvenme, bir dur. Başkasından gelen e, konu, yani başkasından gelen paraya güveniyorsun. Orada konuyu bir bitir, bir tamamla lütfen. Buralara bir bakma. Kendi paranı kendin yaratacaksın. Yani özellikle kendi değerinle de ilgili e, alanlarda kendini lütfen bir resetle, bir durdur kendini. Bununla ilgili de çalışırsan zaten destek alacaksın. Para konularında zaten senin desteğin var. Kredi çekme. Kendi paranı kendi yarat diyor. Bakın, kovalara söyleyeceğim tavsiyelerden biri de bu olsun. Kredi çekmesinler. Ne yapsınlar? Kendi paralarını zaten o para onlara gelecek. Bilgileri olsun. Oldu. Bitti, tamamlandı. Arkada bırakın, akışta bırakın, sisteme birazcık güvenin. Çünkü sistem bu sefer bize ciddi anlamda eğer sen diyor, bakın her burç için geçerli bu. Eğer sen diyor bırakman gerekeni bırakamazsan ben seni krize de sokacağım. Ben seni zorlayacağım da. Neden? Senin daha iyiliğin için aslında baktığın zaman işte biz burayı ne kadar anlayabiliyoruz. Farkındalığımız ne kadar açık. İşte burada kendimize bazı sorular sormamız gerekecek. Son burcumuzu da hemen anlatıyorum. Sevgili balık ve yükselen balıklar da e, bu tutulmada e, benlik yani kimlik evinde artık ben demeyi bırakıp yeniden doğma zamanı onlar için de. Yani Zümrüdü Anka gibi küllerinden doğacaklar. Kendini kabullenişin seni özgürleştirebilecek diyebilirim sevgili balıklara. Yani burada onlar için de bir çıkış yolu var. Kendiyle ilgili durumları kabullenmek, tamamlamak zorundalar. Çocuklarından ya da hobilerinden destek alabilirler. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim, ben demeyi bıraktıkları takdirde gerçekten balıklarda eee, güzel dönüşümler yaşayacaklar. Belki yeni bir aşk, yeni bir evlilik bile balıklara getirebilir arkadaşlar. <clears throat> Evet, bu tutulma gerçekten hayatımızda güzel ve önemli bir dönüm noktası diyebilirim. Biliyorum, belki kayıplar olacak. Belki bazı vedalar bizi zorlayacak ama şunu lütfen hatırlayın. Her kayıp aslında yeniden doğuş için değil midir?
Gökyüzü ne diyor bize? Teslim ol, bırak, güven. Yol açılacak. Sen değişirsen dünya değişecek arkadaşlar. Teslim ol, bırak, güven. Sistem çok güzel çalışıyor. Yol açılacak. O zaman güzel bir olumlamayla artık sonlandırıyorum. Bırakmam gerekeni sevgiyle bırakıyorum. İlahi plana güveniyorum. Her nefesim yeni bir başlangıç. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İleride bir güneş tutulması var. Onunla da ilgili paylaşım yapacağım. Sorularınız varsa bana yorumlarda yazabilir, özelden ulaşabilirsiniz. Hepimize sevgi ve ışık olması dileğiyle her burca tekrardan söylediğim gibi sistem çok güzel çalışıyor. Farkındalığınızı açın. Bununla birlikte ilahi plana teslim olun. Teslim olun, bir bırakın, bir akışta izleyin hayatınızı. O kadar güzel şeyler olacak ki. Mücadele etmeden hiçbir şey olmuyor biliyorsunuz ki. O zaman tekrardan söyleyelim. Teslim ol, bırak, güven, yol açılacak. Bırakmam gerekeni sevgiyle bırakıyorum. İlahi plana güveniyorum. Her nefesim yeni bir başlangıçtır. Sevgi ve şifa ile görüşmek üzere sevgili arkadaşlarım. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.